Arkadaşlar bugün Game Mode'dayım gördüğünüz gibi. Böyle bir tane ev yaptım güzel. Çimenler var yanlarında. Bugün bu evimi düzenliyorum. İçini yapmadım. Sizin için video bekledim bugüne. Dün yapmıştım normalde böyle. Evet yani bir dakika. Benim atımın sesini mi duydum ben? Allah Allah. Bu at değil de arkadaşlar. Elmas selekli bir tane atım var mı? Neyse boş verin. O niye zaten köpeğimi almıştım hatırlarım. Direkt. Tamamdır. Bir dakika. Arkadaşlar bu köpeğimizin ismi ne olsun sizce? Ben bu köpeğime isim bulamadım. Bunun ismi, bak ben bunun ismini bulmuştum. Ama yazmayı unuttum. O küçük köpeğimin ismi Ahmet'ti. Ahmet çok erkek ismi, yani erkek ismi derken şey insan ismi gibi değil mi? İsterseniz siz yorumlarda yazarsanız arkadaşlar o büyük köpeğimin ve küçük köpeğimin, yavru köpeğimin ikisinin de ismini değiştirebilirim. Birinin ismini koyabilirim. Birinin de ismini değiştirebilirim. Evet. Dekorasyona başlayalım. Bir dakika. Burası. Burası. Evet. Üst daha iyi. Bir dakika dur ya. Önce şu balkondan başlayayım ben. Hadi bak. Dur lan. Tamamdır. Şuradan bir tane hemen plaka alalım. Neredesin sen? Buradasın sen. Gel buraya. Yok lan bu değil. Bir dakika. Lan dur. Yanlış yere bastık. Hayır. Hayır olamaz. Ne diyorsunuz siz hep? He he tamam he. Öyledir he. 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 Tamamdır. Hemen başlıyoruz. Heh. Arkadaşlar bizim o merdiven dediğimiz şey var ya. Yani merdiven işte. O hep şeye benzetildiği için ben de ondan koyacağım. Bu sefer de farklı renkte olsun. Neyse ya, balkonu yapmayak, boş ver. Balkonda öylesine şey yapıyoruz. Hep elime şey almaya yapmışım.
Tane koyalım. Hop hop hop. Yatak burada doğru. Yok lan yatak burada değil. Burada burada da değil burada. Ha, tamam. Yok orada da değil burada. Lan yatağı bulamıyorum. Lan yatağın nerede olduğunu unuttum. Bir dakika dur. Dur bir dakika. Tamam abi burada değil. Ha, buradaymış. Gözümden kaçırdım. Mavi yatak güzel gider. Vallahi mavi yatak güzel gider. Of. Ara bir dakika. Burayı ikili koyacağım. Daha asaletli. Yanına bir sandık. Hop. Yanına eşyaları alalım. Bir iki eşya alalım abi. Baltamız. Kazmamız. Yani arkadaşlar. Of ya. Ya iki saatliğine bağlanacağım. Yanlışlıkla çıktım ya. Of. Arkadaşlar yine iki saat bağlanmak zorundayım ya. Heh. İki saat derken yani. Tamamdır arkadaşlar. Gittiğim için özür dilerim. Buradan şey aldık. Tamam. Balta aldık, tamam. Kürek yok. Küreği de alalım abi. Gel buraya kürekçik. Gel abi sen de alalım. Neredesin sen? Bir dakika. Bunu kapat, bunu kapat, bunu kapat. Sonra bunu kapat. Sonra bunu kapat, tamam. Anladım. Ya abi ya. Ya böyle iş mi olur ya? Of ya böyle iş mi olur abi ya? Tamam abi. Ben bir şey alacaktım. Şimdi şunları bir koyayım ben buraya. Hadi gel sen buraya. Sonra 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 sonra buraya. Basin gore. Basin basin gore. Mızrak. Kalkan ve yaylı tüfek. Selamünaleyküm. Dun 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 dun. Ulan. Evde bir tek zaten yatak işe yarar abi. Başka ne yapacağız? Odun kır. Allah Allah. Burada arkadaşlar ben şuradan bir direkt şeye geçeyim de. Lan. Lan.
Evet. Arkadaşlar bu arada benim canım ve şeyim burada. Gösterebilirim ve bunun burada yürüdüğümü. Size gösterebilirim birazdan. Dur lan, uyuyacaktım ben. Doğru. Hop, selamünaleyküm. Hadi. Hı. Hop, selamünaleyküm. Yanıma yay ve yokumu alacağım. Yaylı tüfek. Kalkan. Bu ve bu. Tamamdır abi. Hı. Şimdi bunu hazır tutalım abi. Elimize alalım kılıcımızı. Kılıç mı daha güzel mi gider, mızrak mı? Kılıç daha güzel gider. Madene ineceğim arkadaşlar. Bir dakika. Hemen geliyorum.